Herkese merhaba arkadaşlar. Bakın bugün size neyi tanıtmak istedim. Şöyle tam 16.000 değerindeki bir oyun bilgisayarıyla karşınızdayım. Bunun özelliklerini göreceğiz. Bilgisayarın sahibi zaten yanımda. O size en önemli özelliklerinden bahsedecek ve bir de küçük bir oyun oynayacağız. Hadi bakalım, şimdi ben kalkıyorum. Emre geliyor. Evet, hadi bakalım o zaman yavaştan tanıtımla başlayalım. Benim dikkatimi bu ışıklı klavye çekiyor. Işıklı mouse ve ışıklı kulaklık. Bunun galiba kendi klavyesi değil bu.
Evet, değil. Ekstra klavye aldık.
Neden peki?
Oyuncu bilgisayar olduğu için, fanların hemen üstünde olduğu için ısınıyor bilgisayar ve cilde zarar veriyor o klavye.
Evet. Çok mantıklı. Ay, bakar mısınız? Bir de çok yumuşak. Böyle çok güzel basılıyor. Bu nedir? Sanki bir parça daha var şurada.
Bu çıkabiliyor. Şöyle.
Klavyenin parçası. Dur, gerçeğini de bir gösterelim mi? Şöyle kaldırıp.
Gerçeği de böyle Q tuşu çıkmış, onu yapacağız. Şeyin de ışıkları var ama kapatıyorum.
Gerçi kendi bilgisayarının ışığı var değil mi? Kendi klavyesinin.
Evet, RGB'li, yani ışıklı.
Çok güzelmiş. Bu arada kulaklık da bayağı bir böyle güzel bir şeye benziyor. Bakar mısınız? Böyle şey.
Evet, renk değiştiriyor. Güzel bir kulaklık bence.
Çok güzel. Ve ben bunu zaten denemiştim. Hiçbir şekilde dışarının sesini duymuyorsunuz. Mouse'u da şu şekilde bakın.
Mouse'un altına koyulan, mouse'un kaymasını engelleyen eşya, mousepad diyelim, mouse tutucu.
Evet. Tamam. Şimdi bilgisayarın ufak bir özelliğini ben merak ediyorum. Mesela bu bir oyun bilgisayarı ya. Hafızası mesela. Onun dışında görüntüsü. Nasıl, memnun musun?
İyi, bilgisayar şeyleriyle beraber 15,5 falan ediyor. 16.000 lira eşyalarıyla birlikte. Gigabyte'ın üstünde bir hafızası var. Fazla 1 terabayt. 1000 gigabyte yani.
Bayağı.
Ondan sonra içinde bir sürü oyun var. Daha yeni aldık. O yüzden tam oyunları indiriyorum buldukça.
Bakın şöyle.
İşte bir sürü oyun var.
Oynadığın oyunlar hangisi genelde senin?
Bu oyun, bak buradaki bütün oyunları oynuyorum. Bunu aldım. Çok oynamıyorum ama oynuyorum. Bunu oynuyorum. İşte bunu Standard deyip Valorant, bu Fall Guys, Alien var, CS var, Among Us, Inside var. Bedavaydı, aldım ben de.
Evet, aslında Emre bunların hepsini oynuyor ama biz şu anda daha anlaşılır, daha böyle tatlı küçükler için şu Among Us'u ben merak ettim. Çünkü benim yeğenlerim de onu hep oynuyorlar. Şimdi onu deneyeceğiz. Bakalım gerçekten güzel gösteriyor mu bilgisayar, böyle kendi içine çekiyor mu? Onu merak ediyoruz. Hadi o oyunu açalım o zaman. Şimdi biz bunun ayarlarını yaptık. 4K izlememek için, yani telefonu alması zor olur diye şöyle biraz düşürdük bakın HD görüntüsünü. O şekilde yapacağız ve siz oyunu şu anda bilgisayar ekranından izleyeceksiniz. Ben kendi kameramı kapatacağım, oradan devam edeceğiz. Evet, şu anda bilgisayarın ekran kaydını başlatıyoruz. Hadi bakalım.
Şunu düzeltelim. Kardeşim oynuyordu. Bir tane at yapalım. Şöyle.
Emre.
Girelim bir oyuna.
Zaten ben şu an kendi kameramı kapatacağım. Bilgisayardan devam edeceğiz dediğim gibi. Sadece hani merak edenler için şöyle gösteriyorum.
Girelim. Giriliyor.
Evet, beklemedeyiz.
Evet arkadaşlar, şimdi oyuna geçtik. Bir dakika, ben klavye sesini duydurmamak için şöyle bir şey yaptım. Ha. Şimdi oyuna geçtik. İki tane dur şunu ayarlayayım kostümü. İki tane imposter var oyunumuzda.
Şimdi bu oyunda ne oluyor? Ne yapman gerekiyor?
Imposter seçildik şimdi. Gemi var. Şimdi iki tane katil var. Katiller işte köylülerin görevlerini yapmadan önce öldürmeleri lazım. Görevleri yaparlarsa bütün köylüler imposterlar kaybediyor. Ama köylüler görevlerini yapmadan önce evet.
Engel olacaksınız yani.
Şimdi imposter'ım. Bir tane sabotaj atalım derken imposter arkadaşım atmış. Hadi. Şimdi burayı kapatsak. Neredeyim? Communications'tayım. Burayı kapatsak. Kapanmıyor burası. Şimdi gidelim. Kamera var. Bura tek kişi. Burayı kapatayım mesela. Aa, bura kapanmıyor mesela. Neyse, ilerleyelim. Light indi. Bak, ışıklar gitti. O yüzden birisini öldürebilirim. Burada kimse var mı? Yok. O zaman bir bakalım burada kaç kişi varmış. Bir dakika bakalım. Security'de kimse yok. Tamam. Çok iyi. Yani niye kapatıyor bu? Aferin sana. Aa bak, gördün mü? Kesin öldürdü birisini. Ben buradan çıkacağım. Kesin birisini öldürdü. Ben ölmek istemiyorum.
Aa.
Geziyoruz.
Bu adam gitmesi lazım. Bu adamın. Bu adamın gitmesi lazım ki onu öldüreyim.
Emi sen git. Emi anlar bence.
Bir dakika ya. Arkadaşım çok deli birisi ya. Durmadan kapatıyor tüm her yeri. Şeyleri yapamıyorum mesela. Böyle birisini aldım. <laughs> Hemen kaçtım. Ve kimse de görmedi. Oh ne güzel. Aha.
Bu aptal yine burada dikili değil mi?
He ya, gene burada kalmış.
Sen öldürmüş, sarıyı mı öldürdün?
Ben öldürdüm ama büyük ihtimalle inşallah ölmeyiz. Ver yazalım. Ver ya da kim? Kim yazdık. Evet.
Şu anda ne bekliyoruz?
Kim imposter diyecekler oylama yaparak.
Oyladı bile.
Ben mesela Alp'e verdim.
<laughs> Niye öldü?
<laughs> Mesela burada birisini atabiliyorsun. Mesela ben Alp'i kicklemek istiyorum. Eğer birkaç kişi daha kicklemek istiyorsa Alp atılıyor.
Aa.
Evet.
Niye, nasıl kilitliyorsun? Anlamıyorum mesela.
Oylama başlatarak.
Biri bir şey yazmış. Bir dakika okusana be.
Navigasyonda o ikinin arasında koridorda buldum.
O sen oraya okmadın. Yüklen yok.
O ben onu öldürmedim ama yok ama ben seni öldürdüm.
O zaman bizi bizim beyaz öldürmüş.
Abden ürperemiyorum. Aa, kimse
Üpelenmiyorum derken şüphelenmiyorum mu demek istemiş?
ürpelenmiyorum.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Üpelenmiyorum ben.
Geçtiler ve kazandık. Bu da böyle bir oyundu. Quit diyelim hemen.
Evet, şimdi yeni bir oyuna geçtik. Bu oyunumuzun adı İnside. Çocuklar çok sevdiğini söyledi ve size de tanıtmak istiyoruz. Ekran kaydından devam edeceğiz.
Başladım. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci oyunumuza geçtik. Oyunun adı İnside. Oyun bir ara, bu oyun mobilde de var herhalde, paralı. Bu oyun bir ara bedava oldu. Ben de aldım. Şimdi videosunu çekeceğiz.
Ay bir şey söyleyeceğim. Çok güzelmiş. Çok gizemli durmuyor mu?
Zaten
Bu çocuk arkadaşlar şeyden kaçmaya çalışıyor.
ben hikaye anlatayım mı?
Güvenlik görevlilerinden büyük ihtimalle.
Anlatayım mı? Ülkeyi, bütün dünyayı bazı insanlar ele geçirmiş. O insanlar mutasyona uğratıyor. Kendi köleleri yapıyor.
Bu çocuk.
Hayır, bu çocuk değil. Bu çocuk da o mutasyona uğradığı şeylerden kaçmayı başarmış.
Ha.
Şu an onları görmeden kaçmaya çalışıyor.
Aa.
Şurada insanlar var. Dikkat et.
Aa. Çok güzelmiş ya.
Seni görseler ölüyorsun abla.
Ha. O zaman görünmeden devam.
Seni görseler tekrar başlıyorsun abi. Evet, ben bayağı bir geldim ve bana da çok korku ve gizemli ve yapamıyorum bazı yerleri. YouTube'dan bakıyorum.
Bunda da bir iki bölüm şey yapalım arkadaşlar.
Ha.
Keşke kayıt süresini görebilsek. Görebiliyor muyuz?
Ve mesela
Yok, göremiyoruz.
Bir şey olmaz.
şurada bak, şurada, şurada, şurada.
O sıkıntı değil. Onu hallederiz. Aa, şunlar arıyor mu? Bu çocuğu mu arıyorlar?
Evet. Yok hayır, onlar insanlar çıkmış mı bir
Bak bak, gördünüz mü?
Allah.
Öldü. Bitti.
<laughs> Neyse bir şey olmaz. Bunu da göstermiş olduk. Hani yakalanınca ne oluyor?
Evet, ne oluyor?
Devam. Daha dikkatli olalım.
Yani onlar gelsin, korkma, sen kaçarsın.
Maske mi takıyorlar bunlar ya?
Maske, onlar seni görmeden geçiyor korkma. Emre gel.
Aa süper. Görmediler.
Ay bazen görüyorlar, böyle kaçıyoruz onlar.
<laughs> Çok heyecanlı.
Bizi yakalamaya çalışıyor, biz kaçıyoruz.
Ama gerçekten aşırı şey, böyle stresli bir şey.
Onu itiyorsunuz. Tut onu CTRL ile.
Nasıl çıkacaksın oradan?
CTRL ile tutuyoruz.
Oo mantıklı.
Arabalar varmış, dikkat et.
Aman aman bence atlama şimdi.
Emre köpek var şurada, görmüyor musun?
Bir şey yapıyor mu?
O köpek görürse yapar.
Çok karanlık ama.
Köpek nereden görsün ya?
Ama köpeğin koku alması iyi.
<laughs> Oo.
Sonra bir bardak getirir misin koladan?
Sonra getiririm ha.
Abla ara sıra buradan sesimi kapatıyorum, konuşuyorum.
Durduruyor musun? Ha iyi.
Arkadaşlar burası nasıl bir yermiş? He, dönüp oradaki kutuyu alacağız.
Evet.
Şimdi hatırladım.
Mesela bu oyunun birinci level'ı mı? Öyle bir şey mi?
İlk level'ları.
Birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm diye ilerliyor.
Biz birde miyiz şu an?
Şu an birdeyiz, ikiye de geçmiş olabiliriz.
İkideyiz herhalde büyük ihtimalle.
Bu telefona iniyorsa ben de oynarım bunu ya. Çok tatlı bir şey.
Telefona inmiyor da olabilir.
Paralı büyük ihtimalle abla.
Tam olarak bilmiyorum inip inmediğini.
Bir ara ben bunu telefonda görmüştüm ama paralıydı herhalde.
Peki bir şey soracağım. Paralı bir şey bilgisayarda parasız mı oluyor?
Epic Games diye bir uygulama var. Bu haftada bir bazı oyunları ücretsiz yapıp tekrar ücretli yapıyor. Köpek geliyor.
Evet, köpek peşimde.
Peki bu bilgisayara özgü bir şey mi?
Epic Games'e özgü bir şey.
Yani bilgisayarda mı sadece yapabiliyorsun?
Evet. O Inside Yunus görmüştü. Ben beğenirim diye yüklemişti. Beğendim gerçekten.
Çok iyi yapmış.
İlerlemeye devam et.
Oyun çok güzel bence ya. Bir de megabyte büyüklüğünde, gigabyte değil.
Ya kaç
Evet.
Yani çok.
megabayt?
50 vardır, 60.
Aynen. Ama telefon varsa bakayım Inside yükleniyor mu?
Çok iyi. Yani o şekildeyse sen GTA'ysa bile 100 GB mı dedin?
Yok. Warzone'a. Call of Duty Warzone'a ve GTA 5'e.
Hmm.
<laughs> GTA Vice 100 GB'la.
Ya bizim seninle oynadığımız neydi? GTA neydi?
GTA 4'tü seninle oynadığımız.
5'te ne yenilikler geldi?
Ya bir tık daha güzelleştirer oyunu diyelim.
Inside, Inside.
İnside miydi? İnside.
Aynen Inside olabilir. Inside yok.
Arkadaşlar bu son bölümümüz olsun. Biraz fazla oldu.
Ya öldük mü? Neden?
Gördüler Yunus Emre hayvan gibi gittiği için.
Vurdular bizi abla.
<laughs> Biraz yavaş koşuyor bu çocuk ama.
Hemen.
<laughs>
Yok, ona göre yaptığı için görünmüyor yani.
Sana bir şey diyeyim mi ben?
Bu çocuk hiç büyümüyor mu ya? <laughs> Allah.
Emre hayır, git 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 git. Heh, orada bekle.
Dur orada. Dur evet.
Bekle orada.
Gitme gitme.
Bekle gitsin bırak. Heh, tamam gitti.
Çocuğun gözleri yok ya.
Ara, benim <laughs> hatırladığım o şey, o kamyonu daha görecek yani. Evet, kamyonu daha gör.
O burada sen yakalanmıştın hatırlıyorum.
Bekle. İlerleyeceksin, gelecekler.
Ama neyse ki yanınca en başa sarmıyor.
Koşacaklar.
Zıpla. Arkadaşlar bu son deneme olsun. Ölürsem kapatıyoruz.
Evet bakalım.
Ay, son anda zıpladım.
Aa ışıkları yalnız ışık tutmuşlar. Şu an kaçıyor musun? Allah.
Tamam ilerle.
Gördü gördü gördü, kaç kaç.
Tamam.
Ay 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 ay.
Ya hayır hayır hayır. <laughs> Allah yakalandın çocuk, üzgünüz.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Kendinize iyi bakın çocuklar. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyoruz. Hadi bakalım bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.